Son günlerde Ramazan'ın on beşinde yani Cuma günü kuşluk vaktinde Mehdi Aleyhisselam'ın çıkacağı söyleniyor. Peki bunlar gerçekten ne kadar doğru? Gerçekten Ramazan'ın on beşinde yani Cuma günü Mehdi Aleyhisselam mı çıkacak? bin dört yüz kırk bir Ramazan ayında gökyüzünde bazı alametler mi olacak? Şimdi ilk önce bu sorulan sorulara başlamadan önce şöyle küçük bir hadisleri inceleyelim. Sahih mi değil mi? Birinci hadis, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ramazan ayının on beşinde Cuma günü kuşluk vaktinde bir sayha, gökten bir ses olur. Bu olay Ramazan'ın ilk gününün Cuma'ya denk geldiği ayda olur. Uyuyanı uyandıran bir hitte çöküş, yıkılış olur. Cuma gününün gecesinde esir kadınlar odalarından çıkar, hür olurlar. O sene depremler ve nezlenin çok olduğu bir senedir. Ramazan ayı o senenin cuma gecesine denk geldiğinde sizler Ramazan'ın on beşinde cuma günü sabah namazını kıldığınızda evinize girin, pencerelerinizi kapatın, bedeninizi koruyun, kulaklarınızı kapayın, sayha, gökten gelen sesi duyduğunuzda Allah'a secde edin ve şöyle deyin. Subhanel Kuddüs, Subhanel Kuddüs, Rabbunal Kuddüs. Ey Rabbimiz, sen kusursuzsun, sen yücesin. Kim böyle yaparsa kurtulur, kim yapmazsa helak olur. Bu hadis Nuaym bin Hammad Fiten sayfa yüz elli birde geçiyor. İkinci hadiste şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ramazan ayında bir ses olur. Dediler ki ya Resulullah, başında mı ortasında mı sonunda mı olur buyurdu ki ayın ortasında olur. Ramazan'ın on beşi Cuma günü gece yarısında bu ses olur. yetmiş bin kişi yani birçok kişi bayılır, şoka girer. Birçok bakirenin bakireliği gider. Birçok kişi kör olur. Dediler ki ya Resulullah, bundan kim kurtulur? Buyurdu ki evinde kalan, secde yaparak Allah'a sığınan ve onun büyüklüğünü söyleyen kurtulur. Bu sesi diğer bir ses takip eder. İlk ses Cebrail'in sesi, ikinci ses ise şeytanın sesidir. Ramazan'da ses, Şevval'de kargaşa, Zilkade'de kabileler ayrışır. Zilhicce'de hacılara saldırı olur. Muharrem ayının başında belalar olur. Sonunda da ümmetin Mehdi ile Fereci kurtuluşu olur. Tabarani, Mücel Kebir on sekizinci cilt sayfa üç yüz otuz iki. Üçüncü hadiste şöyledir. Mehdi'nin çıkışından önce doğuda bir kuyruklu yıldız doğar. Işığı yeryüzündeki insanları aynı dolunayın aydınlatması gibi aydınlatır. Kıvrılıp iki tarafı birleşecek şekilde sanki de tekrar geri döner.
Bu hadiste İmam Mehdi cilt bir ve sayfa iki yüz yetmiş ikide geçer. Açıklaması da şöyledir. Videodaki ilk iki hadisi şeriflerde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk günün ve on beş günün cuma gününe denk geleceği bir Ramazan ayında bahsediyor. Bu Ramazan ayında bazı alametler olacağı ve bunların da Hazreti Mehdi'nin çıkış alametlerinden olduğunu anlıyoruz. Bu seneki Ramazan ayı yirmi dört Nisan Cuma başlayacak. Çok enteresan bir şekilde yirmi dört Nisan Ramazan'ın ilk günü Cuma gününe denk geliyor ve Ramazan'ın on beşinci günü yine sekiz Mayıs Cuma gününe denk geliyor. Hadiste gökten gelecek bir sesten bahsediliyor. Bu ses gökyüzünde ortaya çıkacak bir alamet olabilir veya uydudan televizyon ve internet aracılığıyla söylenecek dünya çapında büyük bir olay olabilir. Tam olarak mahiyetini Allah bilir. Üçüncü hadiste Hazreti Mehdi'nin çıkışından önce görülecek olan bir kuyruklu yıldızdan bahsediliyor. Bu kuyruklu yıldızın parlaklığı dünyada görülecek olması ve yörüngesinde tekrarı geri dönmesi gökbilimcilerin gözlemlediği Nisan ayının ortalarında görülecek olan Atlas kuyruklu yıldızına tamamen benzemektedir. Yine geçen hafta NASA'nın bildirdiğine göre Nisan ayının ortalarında dört kilometre büyüklüğünde dev bir meteor dünyaya yaklaşmakta. Ayrıca çarpma ihtimalinin de olduğu da belirtiliyor. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bahsettiği hadislerdeki alametlerin ne olduğunu tahakkuk ettiğin zaman net anlamış olacağız. Bütün bu harika olayların günümüzde görülmesi ahir zamanı yaşanmakta olduğunu bizlere göstermektedir. Dünyamızın içerisinde geçtiği zorlu süreçlerden sonra karanlığı delen aydınlık bir dönemi göreceğimizi Allah'ın bizlere Kur'an'da vaat ettiklerinden anlıyoruz. Gökyüzüne ve Tarık'a, sabah yıldızına yemin ederim. Tarık'ın ne olduğunu nereden bileceksin? O karanlığı delen yıldızdır. Kur'an-ı Kerim Tarık Suresi seksen altı, bir, iki ve üç. Şimdi bu hadislerin bir de şöyle bir açıklaması var. İlk rivayetin kaynağı için Nuaym bin Hammed el-Fiten, sayfa iki yüz yirmi sekiz. Arapça internet sitelerinde Merkezul Ezheril Alemil Fetva dayandırılan bilgilerde söz konusu rivayetin münker, mevzu ve yalan olduğu bildirilmiştir. İbnül Cevzi el-Akili Ez-Zehebi bu görüştedir. Zaten senedinde bulunan İbn Lehiya Metrekul Hadis olarak bilinmektedir. Eser merkezinin bu fetvasında korona ile irtibatı kurulan bu rivayetle ilgili sorulara cevap vermek üzere konuyu tahlil etmiştir. İkinci olarak Hafız Yevsemi bu hadisin çok zayıf olduğunu, senedinde bulunan Abdülvahhab bin Dahak'ın metrekul hadis olduğunu bildirmiştir. Üçüncü olarak ilk iki hadis zayıf veya uydurma olduğuna göre onlara dayanılan bu rivayetlerin durumu da iç açıcı değildir. Bununla beraber Hazreti Mehdi'nin çıkışının alameti olarak rivayet edilen kuyruklu yıldızın birinci Dünya Savaşı'ndan önce veya başlangıcında görüldüğü söyleniyor. Peki Hazreti Mehdi'nin çıkış alametleri nasıldı? Nasıl çıkacak?
Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ali bir gün Baki mezarlığındayken Hazreti Ali aleyhisselama gelip onu sordu. Peygamberin Baki mezarlığına gittiğini söylediler. Hazreti Ali de oraya giderek peygamberin yanına yaklaşıp selam verdi. Resulullah yanına oturmasını istedi. O da onun sağ tarafına oturdu. Sonra Cafer bin Ebi Talip geldi ve Resulullah'ı sordu. Ona da peygamberin Baki mezarlığına gittiğini söylediler. O da oraya giderek peygamberin yanına yaklaştı ve selam verdi. Peygamber de onu sol tarafına oturttu. Sonra Abbas geldi ve peygamberi sordu. Ona da Baki mezarlığında olduğunu söylediler. O da Baki mezarlığına gitti. Peygambere selam verdi ve peygamber onu önüne oturttu. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ali Ali aleyhisselama dönerek şöyle buyurdu. Sana bir müjde vereyim mi? Sana bir haber vereyim mi ey Ali? Evet buyurun ey Allah Resulü. Allah Resulü şöyle buyurdu. Az önce Cebrail aleyhisselam yanımdaydı. Bana haber verdi ki ahir zamanda zuhur edecek, zulüm ve haksızlıkta olan dünyayı adalet ve eşitlikle dolduracak olan Kaim senin soyundan ve Hüseyin'in evlatlarındandır. Hazreti aleyhisselam dedi ki, ey Resulullah, Allah'tan bize ulaşan hayırlı işlerin hepsi senin eline bize ulaşır. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ali Cafer bin Ebi Talib'e dönerek şöyle buyurdu. Ey Cafer, sana bir müjde vereyim mi? Sana bir haber vereyim mi? Evet ey Allah'ın Resulü diye arz edince şöyle buyurdu. Az önce Cebrail benim yanımdaydı. Kaim aleyhisselama bayrak verecek olanın senin soyundan olduğunu bildirdi. Biliyor musun o kimdir? Hayır deyince şöyle buyurdu. Onun yüzü dinar gibi parlak ve dişleri tıpkı testere gibidir ve kılıcı yakıcı bir ateş gibidir. Orduya zelil bir şekilde girecek ama ondan aziz olarak çıkacak. Cebrail ile Mikail onu kendi aralarına alacaklar. Sonra Abbas'a dönerek dedi ki, ey peygamberin amcası, Cebrail'in bana haber verdiğini sana da bildireyim mi? Evet diye arz edince Allah Resulü buyurdu. Cebrail bana şöyle dedi. Abbas'ın evlatlarından dolayı senin evlatlarına belalar yağacak. Abbas dedi ki, ey Allah Resulü, kadınlardan çekineyim mi? Buyurdu ki, olacak olanlar artık yazılıp bitirilmiştir. Abdullah bin Abbas'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem alih babam Abbas'a şöyle buyurdu. Ey Abbas, senin evlatlarından dolayı benim neslime belalar yağacak ve benim neslimden dolayı senin evlatlarına eyvahlar olsun. Dedi ki, ey Allah Resulü, kadınlardan çekineyim mi? Veya dedi ki, nesli kesik olayım mı? Allah Resulü buyurdu ki, doğrusu Allah Azze ve Celle'nin ilmi geçmiştir ve işler onun elindedir. Sonunda emir benim evlatlarımda olacaktır. Bir diğer hadislerde de şöyle geçmektedir. İmam Muhammed Bakır aleyhisselam şöyle buyurdu. Hizipler aralarında ihtilaf ettiler. Ayetini Emrul Müminin Ali aleyhisselama sorduklarında üç şeyden Hazreti Mehdi'nin zuhurunu bekleyin buyurdu. Ey Emrül Mümin, O üç şey nedir diye sordular. Şam ehlinin aralarında itilaf etmesi, Horasan'dan çıkacak olan siyah bayraklar ve Ramazan ayındaki dehşet buyurdu. Ramazan ayındaki dehşet nedir dediler. Allah Azze ve Celle'nin Kur'an'daki şu sözünü duymadınız mı? İstersek gökten bir alamet indiririz de hepsinin boynu onun karşısında huzu ederek eğilir. O öyle bir alamettir ki yeni evliler perdeden çıkarlar. Uyuyanı uyandırır ve uyanık olanı ise dehşete düşürür buyurdu. Yine Ömer bin Hanzala'nın rivayetine göre İmam Cafer Es-Sadık şöyle buyurdu. Kaimin beş alameti vardır. Süfyan'ın zuhuru, Yemen'in zuhuru, gökten bir nida, nefsi zekiyenin öldürülmesi ve Beyda'da yerin çökmesi. Yine Davud bin Serrah'tan rivayetle İmam Cafer Es-Sadık şöyle buyurdu. Gökten nida gelecek olan yılda, yıldan önce Recep ayında bir alamet vardır. Arz ettim ki o alamet nedir? Buyurdu ki ayda bir çehre ortaya çıkacak ve açık bir el görünecek. Abdullah bin Sinan'ın rivayetiyle İmam Cafer Es-Sadık aleyhisselam şöyle buyurdu. Nida kesin olarak vuku bulacak. Süfyanı kesindir, Yemani kesindir, Nefsi Zekiye'nin öldürülmesi kesindir. Ve gökyüzünden bir elin doğması kesindir. Ramazan ayındaki feryat uyuyanları uyandıracak, uykuda olmayanları ise dehşete düşürecek. Öyle ki genç kızları zifattan dışarı çıkaracak. Ahmet bin Muhammed bin Ebu Nasır'dan rivayetle İmam-ı Rıza aleyhisselam şöyle buyurdu. Bu kıyamdan önce Süfyan'ı, Yemani, Mervani ve Şuayb bin Salip gelecektir ki o Muhammed bin İbrahim bin İsmail nasıl Mehdi olduğuna iddia edebiliyor. İmam Muhammed Bakır Kaim aleyhisselama sorduğumda şöyle buyurdu. Gökten gelen sesi doğudaki ve batıdakiler duymadıkça zuhur etmeyecektir. Öyle ki zifaftaki genç kızlar dahi o sesi duyacaklardır. Ziyad Gandi hadis ashabının birinin şöyle dediğini nakleder. İmam Cafer Es-Sadık aleyhisselam şöyle arz etti. Süfyani kesin midir? Buyurdu ki evet ve nefsi zekiyenin öldürülmesi kesindir ve kaim kesindir ve beydanın çökmesi kesindir ve gökten çıkacak olan el kesindir ve gökten gelecek olan nida da kesindir. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar, size farklı farklı hadisleri okudum. Bu hadislerden ilk okuduklarımın zayıf hadis olarak belirtildiğinde açıklamak istiyorum. Zaten video içerisinde gerekli hadislerin nerede olduğunu, nerede bulunduğunu açıklıyorum ve kimler tarafından söylendiğini açıklıyorum. Beni dinlediğiniz için Allah sizden razı olsun. Bu Ramazan on beşinci günü yani Cuma günü neler olacağı apaçık ortaya çıkacak. Allah sonumuzu hayır etsin. Hepiniz Allah'a emanet olun.